Baklavadan çok çok daha lezzetli, çok çok daha kolay, sütlü, hafif, mükemmel bir tatlı, mutlaka yapmanızı öneriyorum. Bu tatlıyı yaparken hazır baklavalık yufka kullanıyoruz. Her bir katı önceden hazırladığım tereyağı ve sıvı yağ karışımından yağlayarak pile pile bükerek yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Toplamda on on iki adet arası yufka kullanılabilir. Yoğunluğu size bağlı, daha fazla veya daha az olarak da yapabilirsiniz. Fırında iki yüz derecede on beş yirmi dakika kadar kızarttım. Ilıması için bir kenara alıyorum. Muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik un. Aynı şekilde bir parmak eksik toz şeker. Karıştırıyorum. Üzerine bir litre süt, bir tane yumurta ekleyerek pişirmeye alıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan yüksek ateşte pişiriyorum. bir iki taşım kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum. Ocaktan aldım. Üzerine bir paket vanilya, bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip karıştırıyorum. Ve tencerenin kapağını kapatarak bir kenarda ilk sıcağının geçmesini bekliyorum. Bu arada üstünün, e, kıtırlarını hazırlamaya geçiyorum. Yapımı çok eğlenceli, çok da kolay, çok çok da lezzetli. Başta söylediğim gibi. Denerseniz mutlaka sonucu bana da yazmanızı istiyorum. Üzerine birazcık da renk katması için fıstık ve ceviz ekledim. Biraz da lezzet vermesi için. Karıştırıyorum ve kare bir borcama, orta boy kare bir borcama yayıyorum yarısını.
Öncesinde bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Bu arada yufka yeterince soğudu. Sıcağıyla yaparsanız henüz çıtırlaşmadığı için tam olarak küçük parçalara bölünmeyebilir. Tamamen kuruması ve soğuması lazım. Yarısını bölerek yayıyorum. Üzerine ilk sıcağı geçmiş olan, yani ocaktan aldıktan sonra beş on dakika bekledi. İlk sıcağı geçmiş, e, muhallebi döküyorum. Eşit bir şekilde tamamını yayıyorum. Muhallebinin tamamını ekledim. Kepçeyle düzelttim. Kalan kısmı da üzerine ekleyerek dolapta üç dört saat dinlendiriyorum. Hatta iki saat bile yeterli olabiliyor. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Dinlendirdikten sonraki halinde göstererek videomu tamamlıyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Küçük bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Farklı tariflerime de göz atabilirsiniz. Yeni tariflerim için takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.